5000 yıl önce Mezopotamya'nın kuzeyinde bugünkü Türkiye topraklarında yer alan Başur Höyük'te esrarengiz bir ritüel uygulanıyordu. Arkeologlar burada şaşırtıcı bir gerçekle karşılaştı. Ergenlik çağındaki genç kızlar kurban ediliyordu. Peki neden? Taş mezarlar sadece gösterişli eşyalar içermiyor, aynı zamanda antik toplumların derin inançlarını ortaya koyuyor. Bilim insanları, milattan önce 31. ile 28. yüzyıllar arasında inşa edilen bu mezarlarda, genç bireylerin toplumsal bir geçiş sürecinin parçası olarak kurban edildiğini düşünüyor. Ama bu ritüellerin ardındaki gerçek ne olabilir? University College London'dan arkeolog David Wengrow, analizlerin çoğunlukla ergenlik çağındaki bireyleri kapsadığını belirtiyor. Ancak önemli bir detay var. Kurban edilenler akraba değil. Bu, ritüellerin belirli bir aileye değil, toplumun geneline hitap ettiğini gösteriyor. Peki bu ne anlama geliyor? Gençlik sadece biyolojik bir dönem miydi yoksa bir dönüşüm ritüeli mi? Erken Tunç Çağı toplumları genellikle katı hiyerarşik yapılar içinde görülüyor. Ancak Başur Höyük'teki bulgular sosyal yapının çok daha akışkan ve dinamik olabileceğini düşündürüyor. Bir kraliyet soyundan ziyade belirli bir yaş grubunun ritüellerde öne çıkması, gücün nasıl tanımlandığına dair yeni ipuçları sunuyor. Bu gençler toplumun dengesini korumak için mi seçiliyordu? Yoksa fedakarlıkları topluluğun kolektif hafızasında yer edinmek için miydi? Bilim insanları bu gizemi çözmek için antik DNA ve izotop analizleri yapıyor. İlk bulgular bu bireylerin sadece yerel halktan gelmediğini, farklı coğrafi bölgelerden buraya getirilmiş olabileceklerini gösteriyor. Bu da ritüellerin yalnızca bir kabileye ait olmadığını, daha geniş bir kültürel etkileşimin parçası olabileceğini düşündürüyor. Belki de bu gençler barışın, ittifakların ya da dini inançların bir sembolüydü. Ama en büyük soru şu: bu ritüeller antik toplumların gençliğe nasıl bir anlam yüklediğini bize anlatıyor mu? Günümüzde de gençlerin yetişkinliğe geçişi farklı ritüellerle kutlanıyor. Ancak binlerce yıl önce bu süreç hayatla ölüm arasındaki ince çizgide mi şekilleniyordu? Başur Höyük'te kazılar devam ediyor. Yeni keşifler bu esrarengiz ritüellerin ardındaki gerçeği gün yüzüne çıkarabilecek mi? Ve biz 5000 yıl önce yaşamış insanların dünyasını gerçekten anlayabilecek miyiz? Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.